Coğrafya ÖABT çıkmış sınav soruları kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki bin on beş yılına ait bir soru. Şehirsel hizmetlere ihtiyaç duyan ve şehrin kendisine çektiği bölge aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar sorumuz. Sevgili arkadaşlar, burada cevabımız tabii ki hinterland olacak arkadaşlar. E, peki diğer kavramlar nelerdir? Onlara bakalım arkadaşlar. Onların açıklamasını yapalım. E, konurbasyon arkadaşlar bildiğiniz üzere birkaç tane şehrin birleşmesiyle oluşan bir e, alana biz konurbasyon ismini veriyoruz. E, banliyö ise arkadaşlar şehrin merkezinin dışına arkadaşlar kurulmuş. Şehrin hemen başka bir tarafına kurulmuş. E, genelde e, orta ve üst e, gelirli ailelerin arkadaşlar tercih ettiği ama şehirden de kopmuyorlar. Şehre geliyorlar. İhtiyaçlarına göre tekrar oraya gidiyorlar arkadaşlar. Yani şehir içerisinde yaşamak istemiyorlar. Bunlar arkadaşlar biz banliyö ismini veriyoruz. E, getto ile sulum ise arkadaşlar e, şehrin merkezinde yaşayan azı, azınlıklardır. E, getto arkadaşlar şehrin merkezinde yaşayan azınlık arkadaşlar e, diyebiliriz. Sulum ise arkadaşlar e, daha çok şehrin merkezinde yaşayıp böyle e, gece kondulaşmanın olduğu, gece kondulaşma kültürünün yayıldığı arkadaşlar bir alan olarak karşımıza geliyor sulum sevgili arkadaşlar. Ee, sorumuz bu şekildeydi. Bir başka soruda arkadaşlar görüşmek üzere.